Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3 tane kolay küpün karşılaştırmasını yapacağız arkadaşlar. O zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle 2x2 içini şu şekilde göstereyim. Tam gösteremiyorum çünkü parçasını çıkarmak için vidasını sökmek gerek ve biraz zor toparlanıyor arkadaşlar. <coughs> Yani kolay toparlanan bir küp değil arkadaşlar. Bu yüzden ben bunun parçasını çıkartmayacağım. Aslında Skewb'in de ben birçok kez denemiştim ama parçasını çıkartamamıştım. Ve bu şekilde içlerine şu şekilde böyle burada şu parçayı mesela çıkartıp işte öyle olabiliyor. Pyraminx'in de parçasını çıkartabilirim bu sefer. Şu şekilde yaptığım zaman bu şekilde almaya çalışıyorum ve bu şekilde arkadaşlar <clears throat> böyle bir parçası var arkadaşlar. Bu şekilde. Çekirdeği de şu şekilde normal bir plastik. Şöyle tam görünmüyor burada ama çok görünmez şu anda burada. İşte görüyor musunuz bilmiyorum. Azıcık ışığı arttırıyorum. Azıcık böyle yeşil bir şey görünmüştür. <coughs> İşte şu yeşil şey aslında onun çekirdeği arkadaşlar. Ben bunu geri takıp diğer aşamamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu küpler aslında manyetik değil. Gördüğünüz gibi mesela önce 2x2 göstereyim. Manyetik değil. Ama bunlarda manyetik olmamasına rağmen şöyle bir şey var. Şimdi mesela bu parçanın şuradaki Skewb'un şu köşe parçasında bir tane çukur var arkadaşlar. Size görünmüyor ama bir de şu parçada da <clears throat> bir tane, hatta parlıyor şu anda kamerada, tümsek var. O çukur tümseğin içine giriyor ve bu şekilde magnete benzer. Bakın magnetli değil ama magnetli bir küpe benzer gibi bu şekilde tam tutabiliyor. Aynı şey Pyraminx'te de mevcut. Benim parçasını çıkarttım ama siz dikkat ettiyseniz orada tümsek mi çukur mu öyle bir şeyler vardı. İşte bu şekilde şöyle duyuyor musunuz bilmiyorum. Mikrofona yaklaştırayım. Yani bu sesi duyabiliyor olabilirsiniz. Bu şekilde. Bu arada ben bu küpleri de şey yağıyla işte bir tane yağın kutu açılımını yapmıştım arkadaşlar. İşte şu yağıyla da ben birçok küpümü yağladım. Aslında bunları da yağlamıştım. Bu şekilde.
Bu şekilde böyle. Şimdi bir de bunların döndürüşleri farklı. Normalde 2x2 normal, yani 3x3'ün sadece biraz daha şey katmansız, katmanı az bir versiyonu. Bir katman yok 2x2'de. 3x3'ün daha şey versiyonu, basit versiyonu. Fakat bu küpler bu şekilde değil. Bu küpler farklı döndürülüyor. Mesela bu skewb burada
Arkadaşlar, cevap vermeden önce lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
köşelerden döndürülüyor arkadaşlar. Normal küpler gibi şöyle döndüremiyoruz. Hatta döndürmeye çalışırsanız ne olduğunu gördünüz işte. Yani <clears throat> köşelerden mesela dönüyor böyle. Pyraminx'te de aslında köşelerden dönüyor. Şurası köşe olduğunu düşünürsek buradan dönüyor. Bu şekilde. Diyelim ki parça sayısı. Parça sayısında burada 8 tane parça var. Burada 8 artı 6 14 parça var. Bunu da siz bakalım yorumlarda sayın bunun kaç parça olduğuna bakalım. Siz, bakalım bunu da siz tahmin etmiş olun. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde bakalım siz doğru bilebilecek misiniz? Arkadaşlar sırada bunlarla süre tutmaya geldi arkadaşlar. Şimdi önce Skewb'le tutmak istiyorum. Sonra pyraminx, sonra 2x2. Bu küplerle süre tutmak istiyorum. O zaman hemen başlayalım. 3, 2, 1, başla. Ve arkadaşlar 20-25 yaptım. Normalde ben 30 saniye yaparım ama burada bir şans oldu ve 20 saniye yaptım arkadaşlar. Neyse o zaman timer'ımızı sıfırlayıp hemen Pyraminx'e geçmek istiyorum arkadaşlar. Pyraminx de iyi bir küptür, güzel bir küptür. Satın alalım bunu. O zaman hemen buna da başlayalım.
Hemen şu şekilde hemen arkadaşlar şöyle bir 41 saniye elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi son olarak 2x2 şey yapmak istiyorum. 2x2'yi ben normalde hızlı çözerim arkadaşlar. Bakalım bu sefer hızlı çözecek miyim, bunu göreceğiz. O zaman başlayalım. Hemen şu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, 9 saniye 0 salise. Gerçekten tam 9 saniye yapmak etkileyici bir süre. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer buna benzer içerikleri istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Arkadaşlar, videoda bir şeyi fark ettiniz mi?